Efendim, Meram Belediyesi bugün sizler için muhteşem bir program hazırladı. Zira bugün sizin bayramınızın arefesi. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız bayram arefesinden kutlu olsun. Öncelikle kıymetli belediye başkanımızı yürekten bir alkışlayalım. Sayın Doktor Serdar Kalaycı'yı çok teşekkür ederiz bu muhteşem konser için.
Gençler hoş geldiniz. Arkadaş biz dünyanın en güzel ülkesinde ve dünyanın en güzel insanlarıyla yaşıyoruz. Çok samimi söylüyorum. Vallahi. Bu kadar orijinal bir milleti başka hiçbir yerde bulamazsın. Bak ben Amasya Suluova'ya gittim bundan 12 sene önce. Otogara indim, program yapacağız. Belediye başkanı özel kalem müdürünü yollamış bak. O da yetmezmiş gibi özel makam arabasını göndermiş. Renault 12 Toros. Burada bu kadar böyle bir kitle, bu kalabalığa konuşma yapmak insana kendini önemli hissettiriyor. Bana bu duyguyu yaşattığınız için teşekkür ederim. Allah da size önemli işlerinde kullansın inşallah.
Buradan görüntünüz öyle mükemmel ki bayanıyla erkeğiyle, yaşlısıyla genciyle, sakallısıyla saçını arkadan bağlayan arkadaşımızla, top sakallısıyla diğer arkadaşlarımızla hepiniz omuz omuzasınız, bir ve berabersiniz. Şu anda yanı başınızda bulunan arkadaşımızın siyasi görüşü çok farklı olabilir. Hiç problem değil. Burada yan yana durabiliyorsanız, birlikte vatanımız için, ülkemiz için, ailemiz için, şehrimiz için, ilçemiz için, Türkiye'nin geleceği için çalışabiliyorsanız, çalışıyorsanız, ülkemizin menfaati için çalışmalar sergiliyorsanız, diğer her şey boş. Onun için burada birlikte olduğunuz gibi ülkemizin menfaatleri doğrultusunda bir ve beraber bir şekilde çalışmanızı ben arzu ediyorum. Bu güzel programımıza teşrif ettiğiniz için hepinize ben çok teşekkür ediyorum.
Orkestrasını davet ediyorum sahneye. Evet, sahnedeki yerlerini alacaklar.
Yavaş yavaş. Eller havaya. Alkış
Umuyorum hepiniz benim yerimde olmak isterdiniz. Ben hepinizin adına buradayım. Hepinizin sevgisini, coşkusunu İsmail kardeşim görüyor. Hepinizin coşkusunu görüyor, kendisine teşekkür ediyoruz. Ağzına, yüreğine, gönlüne sağlık. Konya'mızı tercih etti, belediyemizi tercih etti. Ve diğer programların içerisinde diğer şehirlere değil, Konya'ya siz sevenlerin yanına geldi. Kendisini alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Günün anısına konserimiz devam edecek gençler. Bu araya girmiş halimiz. Sırçalı Medresemizin bir taş kapısını kendisine ben takdim ediyorum. Sizler adına takdim ediyorum. Konya'mızı, Konya'daki sevenlerini unutmasın diye.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bizden bu kadar. Artık sözü sözün sultanına bırakıyoruz. Sahneyi sahibine.
Etrafıma bir bak, güzeller içindeyim. Çatlatırım seni böyle, bugün yine kafam yerinde. İsterim ki kıvrana kıvrana koşarsın her gün peşimde. Çatlatırım seni böyle, bugün yine kafam yerinde. İsterim ki kıvrana kıvrana biraz da sen koştur.